Arkadaşlar merhaba. EİS 1. kitaptayız. 6. föydeyiz. 1. dereceden bir bilinmeyenli denklemler var şimdi. Bakalım nedir birinci dereceden bir bilinmeyenli denklemler? Buradaki A ile B gerçek sayılarını biliyoruz aslında. Burada bilmediğimiz şey x ve derecesi, x'in derecesi 1 olduğu için birinci dereceden ve x'i de bilmediğimiz için bir bilinmeyenli denklemler diyoruz. Bunların şimdi çözüm kümelerine bakacağız. Bunların birbirleriyle olan durumlarına bakacağız. Denklem çözeceğiz. Şimdi dağıtalım bak burayı. 4x eksi 2 olacak. Eksi 3x eksi 3 olacak. Eşittir 7 dedim. Burası x geldi. Eksi 5 eşittir 7 dedim. Bu tarafa atarsam x eşittir 12 demiş oldum. Şimdi buraya geldim. Burada payda eşitlemem lazım. Bunu 5 ile, bunu 3 ile. O zaman yukarısı 5x eksi 5 yaptı. 3 ile çarpıyorum. 3x artı 3 yaptı. Aşağıda 15 var. Bu da 10'a eşit. Devam ettim. Yukarısı 8x eksi 2. Aşağısı 15. Burası neye eşit? 10'a eşitti. Şimdi bir içler dışlar yapsak şöyle gelecek. 8 8x eksi 2 150 oldu. 2'yi bu tarafa attım. 8x'in buradan ne gelmiş oldu? 152 oldu. Şimdi 8'e bölmem lazım x'i, değil mi? 152 bölü 8 olmuş oldu cevabımız. Hemen bir hızlıca bir kontrol. 5x eksi 5, 3x artı 3, aşağısı 15. Burası 10. Şuradan 8x eksi 2 dedik. Çarptık 150, bu tarafa attık 152. Tamam, sıkıntımız yok. Devam edelim. Burayı 3 ile, burayı 2 ile genişletelim. 9x artı 3 eksi, bak dikkat edin lütfen burada. Burada eksi olduğu için eksi 2 ile genişletiyorum. Artı 2 ile değil. Eksi 2x artı 2 oldu. Aşağısı 6 eşittir 12 dedim. Orası ne geliyor? 7x artı 5 eşittir. İçler dışlar yaparsam 72. 7x buradan 67 geldi. X dediğim değer buradan 67 bölü 5 gelmiş oldu. Şimdi burada içler dışlar yaparız. X eksi 1 ile x artı 3'ü çarpayım. X kare artı 2x eksi 3 oldu. X eksi 2 ile x artı 1'i çarpayım. X kare eksi x eksi 2 oldu. X kareler birbirlerini götürdü. 3x eşittir 1 oldu. X eşittir 1 bölü 3 bulunmuş oldu. <clears throat> İkinci örnek ne diyor? Denkleminin bir kökü 0 olduğuna göre, yani bu şu demek. Sen x'e 0 verirsen eğer bu denklem sağlanıyor demek. X'e 0 verelim şimdi. A bölü eksi 1 olacak. Artı 2a eksi 1 bölü 1 olacak. Eşittir 5. Burası ne olmuş oldu? Eksi a artı 2a eksi 1 eşittir 5. Yani a eşittir 6 gelmiş oldu.
3. Aşağıda bir okul kantininde satılan iki ürün ve bu ürünlerin satış fiyatları verilmiştir. Karaca kantinden 2 süt 3 çikolata alarak 34 TL ödemiş. 2 tane süt almış şundan. Hemen çarptım. 2x eksi 2. 3 tane çikolata almış. Bununla çarpıyorum. O da 3x eksi 9. Toplamda 34 lira ödemiş. Tamam. Hesaplayalım burayı. 5x eksi 11'de bu tarafa atarsak 45. Demek ki x dediğim şey 9 çıktı. Bir süt 9 ise bu arada bu 8 lira yapıyor. Bu da 6 lira yapıyor o zaman. Bir süt alacakmış yani 8 lira. 2 tane çikolata alacakmış 12 lira. Toplam 20 lira ödemesi gerekir dedik. 2021 TYT sorusu. Bakıyoruz hemen. Bir markette seçtiği ürünleri satın almak için kasaya giden bir müşterinin tüm ürünlerin adet ve birim fiyat bilgilerinin kasiyerin ekranındaki görüntü aşağıdaki gibidir. Bu ürünler için kasiyere 10 TL veren bir müşterinin kasiyerden alacağı para üstü ne kadardır diyor. Bak şimdi ne yapmış burada? Birim fiyatı 0,999'muş. 5 tane almış. Şöyle düşün bak, çarpması zor gelebilir. Bu 1 lira olsaydı 5 lira ödeyecekti. 0,01 düş o zaman 1 liradan. 0,05 düş. Her birinden 0,01 düşmen lazım. Demek ki aslında bu adam 4,95 lira çikolata için ödemiş. Şimdi 1 ile de 1,10'u çarptım. O da burası yaptı. 3 tane 1,25 ne yapar? 3,75 yapar. Gel bir toplayalım bakalım ne oluyor? 0 yaptı. 10, 17, 18 değil mi? 7, 8, 9 yaptı. 9,80 kuruş tutmuş. Ama 10 lira vermiş. O zaman 0,2 lirada para üstü alması lazım. Cevabımız Adana oluyor. Her iki taraftan da bakın bu da 2018 TYT sorusuymuş. Her iki tarafından da 0,8 santim mesafe olan 6 santimlik bir cetvelin altına her iki tarafından da 0,2 santim mesafe olan 6 santim özdeş iki cetvel aralarında boşluk bırakılmadan ucuca birleştirerek şekilde gibi soldan hizalanmış. 10 santimlik cetvelin sağ kenarı 6 santimlik cetvelin hangi noktasıyla hizalanmıştır diyor. Şimdi bu üst taraf ne? Bir önce orayı bulalım. Bak şimdi burası 10 santim zaten değil mi? Bir 0,8 burada var, bir tane de burada var. O zaman 0,8 0,8 daha 1,6 11,6 yaptı yukarıdaki cetvelin uzunluğu. Şimdi aşağıya geldim. Dikkat. Bak şimdi şurası 0,2 küçük olan. Bir 0,2 burada var, bir 0,2 burada var. Doğru mu? Ne yaptı o zaman? 3 tane 0,2'den 0,6 yaptı. Peki bu arası kaç santim? 6 santim. Bir de ora var. Şimdi bu adamın buradan nereye geldiğini bilmiyorum. Bu mesafeye de x diyeceğim. Onu bilmediğim için. Burası 6,6, burası 11,6, x eşit. Demek ki x dediğim şey 5. Yani tam hizalanan yer şuranın 5'e gelmesi gerekiyormuş.
6. 2018 TYT sorusu. Üzerinde kütleleri yazılı olan ağırlıklar eşit kollu bir terazinin kefelerine şekilde gibi yerleştirerek terazi dengelenmiştir. Aşağıda verilen ağırlıklardan biri terazinin B kefesine eklenip B kefesindeki ağırlıklardan biri A kefesine aktarıldığında bu terazi yine de dengede kalmaktadır. Bu işlem sırasında B kefesine eklenen ağırlık kaç gramdır? Şimdi B'de 45 var. Bu tarafta ne var? Burada da 45 var. Şu an dengede değil mi? Mesela bak buraya 10 koysam burası 55 yapar. Yani şunu koysam ama 55'ten buraya ne alıp koyarsam hep ağırlığın dışına gelmiş olacak. Yani aslında bu taraf daha ağır basacakmış gibi duruyor. Değil mi? O zaman denge olmaz. Yani buraya aldığında 10'u. Başka deneyelim. 10 olmadı. <clears throat> 15'i denesek. 15'i denersen burası 60 mı yaptı? Değil mi? Şimdi sen buraya 15'i koydun. 15'i koydun. Tekrar 15'i buraya koyamazsın. Ya 20 ya 25'i koyman lazım. Değil mi? Bu da tutmaz. Dengelemiyor yani. 30'u koysan burası 75 yapar. Değil mi? Tamam. 30'u koysa 45'ti çünkü 75 yapacak. Buraya ne koyman lazım? Buraya da bir 30'luk koyman lazım. O da olmaz. Tamam. Bakalım. Şimdi ne diyordu bana soru? Aşağıda verilen ağırlıklardan biri terazinin B kefesine eklenip B kefesindeki ağırlıklardan biri A kefesine aktarıldığında diyor. Şimdi mesela şöyle düşün arkadaşlar. Bak bu 20'yi alsam buraya koysam burası toplam 65 gelecek. Burada sadece 25 kaldı. Demek ki 65 olması için benim buraya 40 koymam lazım. O zaman cevabım 40 gram olması gerekir. Şimdi birinci dereceden bir bilinmeyen denklemlerdeki çözüm kümesi. Ax artı b eşittir 0 denklemini çözerken biz ne yapıyoruz? X'i yalnız bırakıyoruz. Doğru mu? Ama diyoruz ki eğer a sıfırdan farklıysa, değil mi? A sıfırdan farklıysa o zaman x eşittir diyoruz. Eksi b bölü a'dır. Bak burada bir tane kök bulursun. Ama a sıfırsa bu sefer b eşittir 0 olur. B de sıfırdan farklıysa o zaman sıfırdan farklı bir sayı sıfıra eşit olamayacağından çözüm kümesi boş küme olur. Peki hem a hem b sıfırsa o zaman her şey sağlanır burada. Çünkü şöyle düşünün. 0 çarpı x artı 0 eşittir 0. Senin burada x'e ne yazacağının bir önemi yok. Ne yazarsan yaz. Sonuç zaten 0'a eşit olacak. O yüzden çözüm kümesi tüm reel sayılar olmuş olur. Şimdi bunların sorularına bakalım. Ne diyor? Denklemin çözüm kümesi bir elemanlıymış diyor, değil mi? A aşağıdakilerden hangisi olamaz diyor. Şimdi bir elemanlıysa eğer sen A'ya burada 4 dersen, A'ya burada 4 dersen eğer, bak burası 3x artı 5 yapar. Burası da 3x artı 11'di zaten. Bak 3x'ler gider. Sen burada x falan bulamazsın. O zaman çözüm kümesinde bir eleman olması için a eksi 1'in 3'ten farklı olması lazım. Yani a'nın kesinlikle 4 olmaması lazım. Zaten olamazı aradığımız için de cevap Edirne olmuş oluyor.
Denklem her x gerçek sayısı için sağlandığına göre a artı b toplamı kaçtır? Demek ki x'i ilgilendiren bir durum yok. O halde demek ki şuranın 0 olması lazım. Yani a'nın eksi 3 olması gerekir ki 3x'i götürsün. Aynı şekilde b'nin de 8 olması lazım ki burası 0 olsun. 0 eşittir 0 olsun. X'e ne yazarsak yazalım değişmesin. B 8, a eksi 3 toplamı da 5 yapmış olacak. 9. Denkleminin tam sayılar kümesindeki çözüm kümesi boş küme olduğuna göre dikkat edin lütfen. Tam sayılar kümesindeki çözüm kümesi boş küme olduğuna göre B'nin alabileceği iki basamaklı en büyük değer kaçtır? Şimdi biz burada x'i bir yalnız bırakmaya çalışalım. 2x neye eşit? 1 eksi 3b'ye. 2'ye bölersem ne olacak? 1 eksi 3b bölü 2 olmayacak. Tamam. Şimdi bunun tam sayılarda boş küme olması demek, yani bunun bir tam sayı çıkmıyor olması demek, üst tarafın tek sayı olduğu anlamına gelir. Çünkü üst taraf çift sayı olursa 2'ye böldüğümde sonuç tam sayı çıkar. Demek ki bu adamın tek sayı olması lazım. Zaten bir tek, bir tek eksi 3b var değil mi? Bak şöyle olacak. Şimdi burası tek. Sonucun tek çıkması için bunun çift olması lazım. Değil mi? O zaman B'nin kesinlikle çift bir sayı olması lazım. B çift bir sayı olmalı. Bak B'nin alabileceği iki basamaklı en büyük değeri sormuş. O zaman 98 deriz biz de. 10. soru 0,2 çarpı x artı 0,4 0,8 çarpı x artı 0,6. Bak dikkat edin, ondalık sayıların virgüllerinden sonra hep bir basamak var. Aslında senin burada ondalık sayıyla bir işin yok yani. Çünkü ben burada herkesi 10'la çarptığımı hayal edebilirsin. Eşitliğin sağını da bu arada. O yüzden sen bu denklemi şöyle yazabilirsin bak. 2x artı 4 bölü 8x artı 6 eşittir 1 bölü 5. İçler dışlar 10x artı 20 eşittir 8x artı 6. 2x eşittir eksi 14. X eşittir eksi 7 bulmuş oluruz. 11. Şekilde üstteki dairelerde bulunan sayılar altta komşu oldukları iki dairede bulunan sayıların toplamına eşit. X kaçtır diyor. Tamam. Şimdi o zaman burası 3 artı x'tir. Topladım. X eksi 1 olması için 2 ile neyi toplamam lazım? X eksi 3'ü toplamam lazım. Değil mi? Peki x ile x eksi 3'ü toplarsam 2x eksi 3 yapar. 3 artı x ile 2x eksi 3'ü toplarsam burası 3x yapar. 2x eksi 3 ile x eksi 1'i toplarsam da 3x eksi 4 yapar. Bu iki arkadaşı da toplarsam 6x eksi 4 de 98 yapıyormuş. O halde 6x buradan 102 olur. Değil mi? O zaman x de buradan 102'yi 6'ya bölersem sanırım 17 yapmış olur.
<clears throat> 12. Merdiven soruları. Yine en aşağıdan başlayacaksın ya da sonuçtan git. Bak şimdi. Sonuç 1'e eşit değil mi? 5'i neye bölersem 1 olur? 5'e bölersem. Demek ki burası 5 abi. Şöyle not aldım. Sonra bak renk değişelim. Şöyle. Şimdi bak buraya bak. Burayla 2 ile bir şeyi toplayıp 5 yapmam lazım. Demek ki buranın 3 olması lazım. Tamam. 3'ü bir şeye böldüğümde 3 olması lazım. O bir şeyin 1 olması lazım. Tamam. Şimdi 2'den bir şeyi çıkartacağım. Değil mi? Hatta artık yazalım istersen. 2 eksi 1 bölü x'in 1 olması lazım. Yani 1 bölü x'in 1 olması lazım. Yani x'in 1 olması gerekir. 13. Aşağıda köşelerindeki çemberlerde sayıların yazılı olduğu 3 tane kareden oluşan düzenek verilmiş. Bu düzenekte birinci karenin köşelerinde bulunan çemberlerin içindeki sayıların toplamı. Bakayım hemen ne diyor orada? 11 var. 2 çıkardım. 9 artı x yani. Tamam. İkinci karenin köşelerinde bulunan çemberlerin içindeki sayıların toplamından 5 fazla. Yani ikinci kare aşağıda. Şuradan 0 geldi. 3, 3 artı y'den şöyle yapacağım. 3 artı y'den 5 fazlaymış. O zaman buradan x eksi y ne gelir? Eksi 1 gelir. Tamam. Ve ikinci karenin köşelerinde bulunan çemberlerin içindeki sayıların toplamı neydi? Y artı 3'tü. Değil mi? Şurayı yanlış yazdık. Y artı 3'tü. Üçüncü karenin köşelerinde bulunan çemberlerin içindeki sayıların toplamına eşit. Bak burayı topluyorum. 10, 14, 9 daha 23. Demek ki o zaman y buradan 20 geldi. Y 20 ise x de 19 geldi. Soru bana x artı y'yi soruyordu. 20'ye 19'dan cevabımız 39 gelmiş olacak. 14. Aşağıdaki tabloda birim su fiyatının eşit olduğu iki konutun aynı dönemde kullandıkları su miktarı ve gelen su tüketim bedelleri verilmiştir diyor. Tamam. Buna göre x kaçtır diyor. Birinci konut ne kadar kullanmış? 6 metreküp kullanmış, değil mi? Su tüketim bedelleri verilmiş diyor. Ha, fiyatı aşağıdaymış. Birinci konut 6 birim, yani 6 metreküp kullanmış. 80 lira mı ödemiş? Yok, özür dilerim. Sonunda 80 lira ödemiş aslında. Yani bu adam x eksi 6 yapmış. Diğeri ne yapmış? X eksi 4'ten. Bak son endeksi bu. X kullandı. İlk endeksi bu. Toplamda bu kadar yapmış. Değil mi? Birim olarak toplamda 80 lira bir para ödemiş. Tamam. Çünkü su fiyatının birim su fiyatı eşit. Bunları eşitleyeceğim şimdi ben. O zaman şöyle yapayım. Kullandığı fiyata bak 80 bölü x eksi 6 diyeyim. Toplam fiyat 80 lira. Kullandığım su ne kadar? X eksi 6. Bu birinci konut için. Eşittir dedim. İkinci konuta gidiyorum. X artı 2'den x eksi 4'ü çıkardım. Bu da ne yapar? 6 bölü 96 yapmaz mı? Şöyle gel sadeleştirelim. Burası 1 bölü 16 yaptı. Değil mi? O zaman Oraya bir daha yanlış yazmışım. Özür dilerim, hemen bölmeyi yanlış yere koymuşuz. 96 bölü 6 olacak. Şununla şu sadeleşti. 16'ya 1 oldu. Hatta bununla bu da sadeleşir. 5 olur. X eksi 6'nın 5 olması için de demek ki x'in 11 yapması gerekir. 15. 2016 YGS sorusu. Pozitif gerçel sayılar kümesi üzerinde bir işlem tanımlanmış bize. Birinci ile ikinciyi çarpıyor. Sonra toplamlarına bölüyor. Tamam. O zaman 1 bölü 2 ile 3 bölü 4'ü çarpacağım. Sonra da toplamlarına böleceğim. Eşittir diyeceğim. Birinci ile ikinciyi bir daha çarpıp toplamlarına böleceğim. Tamam. Şimdi bu 2'dir. Yani 2 bölü 4. Çarpma varmış orada, özür dilerim. Orada toplam var sanmıştım. 2. Çarparsam ne olacak? 3 bölü 8. Bölü. Şurayı 2 yapsak 2 bölü 4 5 bölü 4 burası. Yukarısı ne yapıyor? 3 bölü x. Aşağısı da aslında 3x artı 1 bölü x değil midir? Payda eşitlersem. Çünkü bunun altında 1 var ya. X ile genişlettim. Tamam. 3 bölü 8 çarpı 4 bölü 5 eşittir. Şuradaki x'ler gider. 3 bölü 3x artı 1. Şununla şuradan 2 gelir. 3 bölü 10 yaptı. Burası 3 bölü 3x artı 1'di. Yukarılar aynı. Bunlar. O zaman 3x artı 1'in 10 olması için bu adamın 9, x'in de 3 olması gerekir. Geldim 16. soruya. İki ayrıtının uzunlukları 7y eksi 22 ve 2x artı 38 olan yan dikdörtgen yüzeyi aşağıda verilen dikdörtgen prizması biçimindeki mermer blok yontularak yatay uzunlukları x artı 1, dikey uzunlukları y eksi 2 olan dik durumda 6 eş basamak oluşturuyor. X çarpı y kaçtır diyor. Şimdi bak bu x artı 1'den kaç tane var? 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane var. 6 tanesinin toplamı buraya eşit olacak. Değil mi? O zaman 6 tane x artı 1 eşittir 2x artı 38'e yani. Yani 6x artı 6 eşittir 2x artı 38. O zaman 4x eşittir 32. X eşittir 8. Tamam. Şimdi dikeylere bak bak. 1. Şurada var 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane dikey. Yani 6 tane y eksi 2 değil mi? Y eksi 2. Bu da neye eşit olacak? 7y eksi 22'ye. 6y eksi 12 eşittir 7y eksi 22. Attım buraya y, attım buraya 10 geldi. Y 10, x de 8 ise çarpımı 80 Edirne yapmış olacak.
17. soru. Yukarıda ABCD dikdörtgeni 4 küçük dikdörtgene bölünmüştür. Bunlardan iki tanesinin çevre uzunlukları santim cinsinden içlerine yazılmıştır. Dikdörtgenin çevresi nedir diyor. Tamam, bak şimdi şöyle yapalım mı? Buna x diyelim. Şimdi bak, dikdörtgen çevresi 14 ise bir kısa ile bir uzunun toplamının 7 yapması lazım. O zaman burası 7 eksi x. Tamam. Bu da 7 eksi x. Bu da 7 eksi x. Hatta burası da x. Tamam. Şimdi burada 22 idi değil mi? Tamam. Şöyle yapayım o zaman. Buraya y diyeyim. Burası y olursa bunun 11 eksi y olması lazım. Bu da y. Bu 11 eksi y. Bu da x bu arada. Burası da y'ydi. Tamam. Şimdi bak. Şura ne geldi? 7 eksi x artı y geldi. Peki şurası ne geldi? Artı x artı 11 eksi y geldi. Bak artı x ile eksi x gitti. Y ile eksi y gitti. 18 geldi. 18 böyle. 18 de böyle ise toplam şeklin çevresi 36 yapmış olacak. 18. sorudayız. 2022 TYT sorusu. Salih'in kemerinde bulunan eşit aralıkta 6 tane delik ile kemerin iğnesi aynı hizadadır. Tamam. 3 tane deliği A, B, C, D ile harflendirilen bu kemerin görünümü aşağıda verilmiş. Salih kemerin iğnesini A deliğinden geçirip kemeri bağladığında kemerin çevresinin uzunluğu 24,3 santim yapıyormuş. Bak şekilde gösterildiği gibi. Değil mi? Tamam. Şimdi eşit uzunlukta ya şuralar. Oraları bilmiyoruz. Şu bir de sonda var. 6 tane delik ile kemerin iğnesi aynı hizada. Eşit aralıkta diyor. Bak gel sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Şuralar aynı yani. Eşit. Ama bu tarafı bilmiyorum. O zaman bunların her birini x diyeyim. Buraya da y diyeyim mi? Aslında kemerin uzunluğu şöyle mi oluyor? 6x artı y olmuş oluyor değil mi? Şimdi bak ne diyor adam sana? Adam diyor ki şuradan itibaren diyor kemer 74 santim yapıyor diyor. Alt, yani şuradan gelirse diyor. Tamam. 78,1 yapıyormuş orası da. Salih kemerin iğnesini C deliğinden geçirip kemeri bağladığına kemerin çevresinin uzunluğu kaç santim olur diyor. Tamam, şimdi bakalım. Şimdi buradan ne olacak o zaman? Çevresinde. Şimdi şuralar zaten ortak. İkisinde de var. Arada iki tane fark yok mu? Bak birinde A'dan bağlıyordu değil mi? A deliğinden geçiriyordu yani şuradan. Bir tanesinde de B'den geçiriyor şuradan. Yani arada iki tane uzunluk var. O zaman 78,1'den 74,3'ü düşsem ne olur bir bakalım hemen. Şurası 8 olur, bura 3 olur değil mi? 3,8 olur. İki boşluk varsa 2'ye bölerim 1,9 olur. Yani bizim şu x dediğimiz kısım 1,9'dur. Peki bak burası 74,3'tü ya. O 74,3 olan burası değil miydi aslında? Tam çeviriyor ya kemeri. En kısa yerden bağlamış. O zaman 74,3'e 1,9 daha eklesem buradan ne yapacak? Pardon.
Ne diyordu? C deliği için söylüyordu. Pardon. C deliği şuradaydı ya arkadaşlar. Kaç tane x var? 1, 2, 3, 4, 5 tane var. Yani bana 5 tane 1,9 lazım. O da ne yapar? 9,5 yapar. 9,5'i gel ekleyelim buna, ne oluyor? 8, 3, 83,8 yapması lazım. Cevabımız B seçeneği. Bu föyümüzün de sonuna geldik arkadaşlar. Bir sonraki föyde görüşmek üzere.